Merhaba arkadaşlar, Bonbon T V'ye hoş geldiniz. Ben Sıla. Önümde gördüğünüz gibi bir şal var. Şimdi sizlere bu şalı kullanarak beş farklı şekilde bağlayabileceğiniz şal modeli göstereceğim. Hemen ilk modelle başlayalım isterseniz. Sizin de şöyle uzun bir şalınız varsa öncelikle bunu ikiye katlıyorsunuz. Çok muntazam bir şekilde şöyle katlayarak yapmanıza gerek yok. Yani iki ucu aynı noktada birleşecek şekilde ikiye katlamanız yeterli. İkiye katladıktan sonra şöylece boynumdan geçiriyorum. Burada bir delik oluşuyor görüyorsunuz. Bu delikten de şalın geri kalan kısmını geçirdikten sonra çok hafif kravat bağlarcasına sıkıp isterseniz şurayı biraz daha açabilirsiniz. Bırakıyorum. İlk model bu. Geldik ikinci modele. İkinci modelde de yine ilkinde yaptığımız gibi şalı ortadan ikiye katladık ve yine boynumdan aynı şekilde geçirdim. Buradaki delikten de şalın geri kalan kısmını, bu iki parçayı da birlikte geçiriyorum. Buraya kadar aynı. Şimdi şalın bu kalan kısmını bu kez boynumun şurasından içeri yukarı doğru bu kez geçiriyorum. Ardından kalan kısmı da aşağıdaki şu delikten aşağı doğru içeri sokacak şekilde geçiriyorum. İkinci model de bu. Geldik üçüncü şal modeline. Bu kez katlamıyorum. Upuzun bir şekilde boynumdan geçiriyorum. Ardından sağdakini sola doğru doluyorum boynumdan ve yine sağa getiriyorum. Soldakini de aynı şekilde sağdan dolayıp sola getiriyorum. Ve bu şekilde dışarıda kullanabiliyorum. Geldik dördüncü modele. Bu dördüncü modelde de yine ortadan ikiye katlamam gerekiyor şalı. Katladıktan sonra da şöylece boynumdan yine geçiriyorum. Buradaki deliği hatırlıyorsunuz. Yine bu deliği kullanacağım. Şalın geri kalan kısmı ikiye ayrılmış vaziyetteydi. Bunlardan birini bu kez sadece delikten içeri geçiriyorum. Diğeri kaldı. Diğerini de geçireceğim. Ama onu şurayı şöyle ters çevirdiğinizde oluşan delikten içeri geçiriyorum. Dördüncü model de bitti. Geldik beşinci modele. Bu model için de arkadaşlar şalınızın hepsini kıvırmanız gerekiyor. Uzun bir şal kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Çok daha güzel gözükecektir. Üşenmeden kıvırmak lazım. Zaten çabuk bitiyor. Kıvırdıktan sonra boynumdan bir kere doluyorum. Doladıktan sonra da kalan kısımlarını, uçlarını aşağıda düğüm yapıyorum. Ve bu şekilde kullanmaya hazır hale getiriyorum.
Şallar gündelik sade kıyafetlerimize oldukça zevkli bir şıklık katıyor. Ben de size bugün beş farklı modelde bağlama yöntemi gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Bu arada kardeş kanalımız yüz seksen derecede enfes bir fırın sütlaç tarifi var. İşte tam şuraya tıklayarak siz de izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.